Oo. Hadi arkadaşlar şu an beden eğitiminde süper yağmura yakalandık. Ah vallahi Allah bereket yağdırıyor yukarıdan. Bir saat önce de böyle yağıyordu. Şimdi çok güzel yağıyor vallahi. Az geri gideyim. <laughs> Islanmak istemiyorum. Yalnız o kadar yağmur yağıyor, hala hava sıcak. İnanamıyorum. Ama rüzgar çıkmaya başladı. Fırtına geliyor arkadaşlar. Kaçalım en iyisi içeri. Arkadaşlar içeri kaçın. Fırtına geliyor sanırım. Şu karşıda çardakla insanlar kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar karşıda çardakla kaldı şu anda. Oh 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 oh. Oh mis. Oh şuraya bakın. Wow, mis gibi yağıyor şu an. Allah bereket versin. Allah'ım yağmuru ver. Oh. Oh süper yağıyor şu an var ya. Tam yaz yağmuru şu an arkadaşlar. Vallahi kaç haftadır yağmur yağmıyordu ya. Geçen hafta biraz yağdı, bir de geçen gece yağdı. Şimdi gündüze böyle güzel oldu yağması.
Burada da şelale var bakın. <laughs> Burada da şelale oluşmuş. Süper. Yeter ki bir yere yıldırım düşmesin. <laughs> Yoksa yemin ediyorum korkudan içeri atlarım. Yani içeri öyle bir kaçarım ki yemin ediyorum araba gibi. Öyle. Ciddi ciddi korkarım. Ama arkadan gök gürlüyor, öne yankısı geliyor. Aman bir şey olmaz. Şöyle şu an baksanıza. Yani birazdan doluya da şahit olabiliriz arkadaşlar <laughs> burada. Böyle giderse dolu yağacak çünkü. Aman aman yağsın, hepsi yağsın. Bizimkiler de yağmur aldırış etmiyor. İnadına oyun oynuyor, şey yapıyorlar. Islanıyorlar. Yani hastalanacaklar sonra. Bu hafta sonu hastalanmazlarsa iyidir. Sınav haftası çünkü önümüzdeki hafta. Mahvolurlar. Bakın senize şöyle. Havayı gösteriyorum. Aşağıda arkadaşlarım var. Onları göstermek istemiyorum arkadaşlar. Rahatsız olabilirler. Oğlum kavga çıkacak lan. <laughs> Kavga çıkacak. Ay kimsenin yağmur umurunda değil. Benim de umurumda değil gerçi. Ben çekiyorum.
Hani daha az önce güneş çıkıyordu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tam yaz yağmuru. Bir anda yağmur bulutları tepemizde beliriveriyor. Az önce öğlen ezanını dinlerken de aynı şey başıma geldi. Bir anda tepemde yağmur bulutları beliriverdi. Şu an yanda var ya, su borusundan şelale akıyor bildiğiniz. Öğretmenler bir görse bunları, yemin ediyorum dayakla içeri açarlar. Oh, gök gürlesin, gök gök. Gök gürlemezse bu yağmur yavaşlıyor. Gök gürledikçe enerjisini arttırıyor bu. Yani düşen yağmur damlaları mutlaka görüyorsunuzdur arkadaşlar. Çünkü iri iri atıyor. Yaz yağmuru olduğu için iri iri atıyor bakın. Zemine bakın. Hep iri iri atıyor. Ama neyse ki çok rüzgar yok. Yoksa şey olurdu bayağı bildiğiniz. Tam böyle fırtına havası olurdu. Şu an sadece yağmur ve rüzgar var. Ama yağmur ve gök gürültüsü. Rüzgar o kadar çok yok. Ama rüzgar da çıkabilir her an. Belli olmaz sonu yani. Yani yolları şu an muhtemelen sel basmış olmalı. <laughs> Daha kurumamıştı yollar. Bir saat önce de yine böyle yağmıştı arkadaşlar. O kurumamıştı yollar. Tekrar üstlerine eklenince iyice yıkandı yollar yani.